beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun yüzünden anlatamadığınız gerçekler bir gün anlatılırsa Türkiye'deki manzarayı umumiye nasıl olur diyor Hatice Asma.
Millet aslına dönecek o zaman.
Peki e, şu
Aslına dönmenin karşısında en büyük engel odur.
mayınlı arazilerden niye bahsetmiyorsunuz diyor. Zaten adı üstünde mayınlı arazi olduğunu.
Ben bahsedeceğim kadar bahsettim. Ben tımarhanede yattım, askeri cezaevinde yattım, sivil cezaevinde yattım. Vatandaşlıktan atılıp gurbette on bir sene kaldım. Hala Ecevit'in affıyla kurtardım. Üç tane mahkumiyetim vardı. Yaşım da yetmiş yedi. Benden fazla kahramanlık yapsın da benden daha fazlasını istesin o adam.
Peki. Kazım Karabekir Paşa'nın anlattığı İsmet İnönü'nün geri kalmamızın nedeninin İslam olduğu konusundaki görüşlerini biliyoruz. Fakat Mustafa Kemal öldükten sonra Kazım Karabekir Paşa İsmet İnönü'nün çağırmasıyla tekrar politikaya giriyor ve yanılmıyorsam meclis başkanı oluyor.
Evet doğru.
İsmet İnönü gibi bir is, e, İslam karşıtının çağrısına Kazım Karabekir niye?
Ne yapsın, aç kaldı adam. Emekliliğini bile göndermediler. O menkup vaziyetteyken yazdıkları var. Seyyar satıcı gönderiyorlar. Başka birisi, onu seven birisi haber veriyor. Onun kitaplarını okuyanlar bunları görür. Onun, burada vakit yok ki anlatsam, o İstiklal Harbimiz isimli eserinin bir müsveddesi bir arkadaşının yalısının döşemesi altında çıktı. Ben ona aynısı olduğu için, kitapta basılmış bir zamanda olduğu için Cafer Tayyar Paşa'nın yalısının döşemesi altında çıktı. Damadına götürdüm. O da bana henüz basılmamış kitaplarını gösterdi yetmiş altı senesinde. Orada neler var? Diyor ki seyyar satıcı gelecek, sebze mebze bir hava alayım diye bahçeye çıkarsan münakaşa çıkaracak, seni vuracaklar. Bir alışveriş seyyar satıcıdan iki okka meyve almak için bile bahçeye çıkmamış. Bunları anlatıyor. Kendine içeriden haber geliyor. Seven çok. Onu İstiklal Mahkemesi'nde, İzmir'de de asacaktı. Subaylar doldurdu salonu, korktular ordudan.
Peki.
Ondan dolayı beraat ettirdiler. Yoksa orada asacaklardı.
Bir izleyicimiz diyor ki tabu olarak bilinen birçok şey hakkında konuşuyorsunuz. Tehdit almıyor musunuz? Nasıl bu kadar rahat konuşuyorsunuz diyor.
Çok aldım. Ben kadere iman ediyorum. Allah takdir etmedikten sonra kimse bana bir şey yapamaz. Vallahu hayrun hafızan ve huve erhamur rahimin.
Peki. Atatürk zamanında Mason locaları neden kapatılmıştır? Ve Atatürk'ün vefatının akabinde İnönü döneminde tekrar açılmasının sebebi nedir diyor Ali Sütçüoğlu.
Vereceğiniz bir cevap var mı soru?
Bunu Mim Kemal Yeni Gün dergisinde izah etti. Yeni Gün dergisinde Mustafa Kemal kendisi de masondur. Bunun kaynakları çok. Vedat Ali hocasına girmiştir üç dereceye kadar. Mesela bu tuhaf karşılanır ama Süleyman Demirel de üç derecede kalmıştır. Ben mason değilim diye vesika gösterdiği için. Masonlukta ihraç yoktur. Herhangi bir sebeple dondururlar, uykuda derler. Mesela çoğu on sekiz derecede uykudadır. Deist olmayınca terfi ettirmezler. O masonlar işi bir kavganın neticesidir.
Peki.